Masal. Oho. Masal. Aa bak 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 bak. Masal. Şşt. Bak bak. Baba kimi çekiyor? Bana bak. Ay kızım benim çakır gözlü kızım. Gel bak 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 ne yapıyorum sana bak gel. Ay prensesi gel. Şıgıdım şıgıdım gel. Gel yanıma gel. Yanıma gel yanıma yanı başıma. Şu gençlikte kızımın yüzünden neler geldi başıma. Aa bak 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 bak. Bak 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 kızım. Ay aha aha. Ay Allah. Ay kızım. Aha aha. Aha, aha. Ay kızım benim. Öpelim hadi. Öpelim. Hadi. Şık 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 şık. Kızım. Kızım. Oho. Masal Hanım. Masal Hanım. Kız onu açma. Allah seni. Kız açma onu. Açma. Açma. Açma onu. Dit dirit. Dit dirit. Hadi oynayalım. Dit dirit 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 dit dirit. Dit dirit. Masal Hanım'ın yastıkları var. Masalımın yastıkları var. Na ya hayır, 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 hayır. Onu açma, onu açma. O yasak. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Masalım. Benim masal hanım. Masal ikra. Onu yapma. Onu yapma. Elbiseni mahvedersin masalım. Ay, Çakır. Ay prenses. Prenses.